Merhaba arkadaşlar, bugün ben slime yaptım. Arkadaşlar slime yapınca video çekemedim. Çok şeydi. Babamla birlikte yaptık. Babam da elleri battı, benim de battı. Annem de işi vardı. Abim zaten şeyde. Ya bu gidip gidip duruyor arkadaşlar. Şey oluyorum. Yapamıyorum. Abim köyde. Da düşmüş. Ne yapacağız? Tutacağım. Ben tutacağım. Abim köyde, o yüzden yapamıyor. Şimdi yani ne yapacağımı bilmiyorum. Ben arkadaşlar bir şey yapacağım. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, oldu. Ben şuraya geçeyim yerime. Harikalar ötesi oldu. Bir dakika arkadaşlar. Oh. Oh. Tamam, oldu. Arkadaşlar ben ev turu yapmayı düşünüyorum. Hatta yapacağım. Hatta çok güzel yapacağım arkadaşlar. Bilmiyorum. Ya ev turunda böyle. Ama işte şeyi göstermeyeceğiz. Şey olan yere. Şeyi. Tuvaleti. Tuvaleti göstermeyeceğiz. Yani çünkü ya kötü bir şey yok ama mideniz gene de bulanabilir. Yani bir şey, kötü bir şey yok. Belki yemek yerken izliyorsunuzdur, mideniz bulanıyordur. Yani ben öyleyim. Yemek yerken televizyona bağlıyorum, izliyorum ya da elimle tableti böyle tutuyorum, izliyorum. Öyle işte. Geçinip gidiyoruz. Sonra yemeği yedikten sonra ev turu falan yaparım yani. Öğlen şey değil. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım. Öyle. Durun. Şöyle yapabilirsem. Durun. <laughs> Arkadaşlar ben önceden bu YouTube kanalını açmadan önce bayağı bir slime'lar yaptım yani inanmazsınız. Mavi slime yaptım. Pembe slime yaptım. Sonra gri slime yaptım. Bir sürü slime yaptım. Kırmızı slime yaptım. Ama mavi ile pembe tam oldu. Ama diğerleri olmadı. Böyle diğerleri böyle. Durun şuna şey yapayım. Bir dakika. Şöyle kopuyordu diğerleri böyle. Parçaya bölünüyordu ve küçük küçük maçık maçık oluyordu. Böyle böyle birbirine böyle yapışmıyordu. Bak şöyle yapıyorsun ya. Yapışıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Gidiyor. Arkadaşlar. Böyle valla. Arkadaşlar ben bunu sırf oynamak için size göstermedim. Bunu ben nasıl yaptığımı söyleyeceğim şimdi size. Bunun için Boraks. Bakın arkadaşlar, boraksı eczaneden bulabilirsiniz. Ya da öyle havuza hazır borakslar var. Bizim 29 harf var karşıda, onları aldık. Bir de tutkal, renklendirici. Eğer renk yapmıyorsanız beyaz olur. İstiyorsanız da tıraş köpüğü yaparsanız yapmazsanız. Tıraş köpüğü yapmazsanız şey olur, şeffaf olur. Eğer tıraş köpüğü yaparsanız böyle benimki gibi olur. Şişman olur. Ya şişman aslında şişman olmaz da böyle şey yapmazsanız böyle açık renkte olur. Ve aynı böyle olur. Bakın şu beyaz gibi olur. Yani o kadar, o derece. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ne yazık ki bu videom bu kadardı. Yani bu videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. İnşallah abone olursunuz. Yani sizi çok seviyorum zaten. Kesin abone olursunuz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yani güzel olmuş diye yorumlara yazmayı unutmayın. Aslında çok güzel oldu. Siz buraya böyle gelip oynasanız güzel olduğunu fark edersiniz. Gerçekten çok güzel. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.